Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bizler iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Parka geldik. Parkımızda deniz var, kum, sahil var. İleride kaydıraklar var. Uçak dedemiz gelir birazdan. Şu anda biraz çünkü sıcak. Bizimkiler evde durmadılar, o yüzden geldik. Zaten durmuyorlar. Sabahtan beri meşgulüz yani. Sabah dans kursu vardı. Oraya gittik. Oradan sonra parka geldik. Parktan sonra karnımız acıktı. Aman dedim ki eve gidip yemek yapmayacağım ya. Of, bir tane ekmekçi var. Çok güzel ekmekler oluyor. Dedim oradan gidelim. Oradan ekmek alalım, bir şeyler yiyelim. Ondan sonra onları yedik. Parkta oturduk. Önünde park vardı. Ondan sonra eve geldik. Biraz oynadık ama evde sıkılıyorlar. Uyudular, kalktılar. Dedik ki tekrar parka gelelim. Parka gelmeden önce akşam yemeğini birazcık hazırladım. Ateşi verince olacak şekilde. Eşim her zamanki gibi evde değil. Çalışıyor. Japon olduğundan mütevellit çok çalışıyor. Geçen hafta pazar günü izinliydi. Bugün pazar, bir hafta oldu. Her sabah 5.30-6 arası işe gidiyor. Akşam 7-7.30 arası eve geliyor. Bir haftadır böyle yani, bir hafta sabah akşam böyle. Yarın da çalışıyor. Ta salı günü tatil. Bakalım işte böyle çalışıyorlar. Çocuklar da bana kalıyor. Önümde şimdi kum oynuyorlar. Şöyle göstereyim. <laughs> Ben de burada dedim size video çekeyim. Arkadaşlar şimdi size ne diyeceğim biliyor musunuz? Japonya'daki şu maske sorunsalından bahsedeceğim. Şu anda zaten serin maske takıp duru. Gereksiz yere sıcakta. Gerçi açık bir açtım şimdi de illaki takacağım diye şey yaptı. Ağladı. Neymiş? Öksürüyormuş. O yüzden takacakmış. Lem öksürüyorsun da etrafta kimse yok. Zaten öksürdüğü de yok. <laughs> Laf ola beri gele. Japonya'daki maske sorunu. İlk önce Japonlar neden maske takar arkadaşlar? Japonlar bir kere şu koronadan önce de, Covid'den önce de maske takıyorlardı. Ne zaman takıyorlardı? İşte bu bahar aylarında arkadaşlar polenler oluyor. İşte çiçeklerden, miçeklerden, ağaçlardan polenler uçuyor ve bazı Japonların bunlara alerjisi var. O yüzden maske takıyorlar. Öyle alerjisi olanlar. Onun haricinde arkadaşlar bazen makyaj yapmadan evden çıkan kadınlar yüzü gözükmesin diye maske takıyorlar. Yani bu eski, önce benim belediyede çalışırken ki bir arkadaşım da öyleydi. Hep maske takardı. Hep niye sorardık neden maske takıyorsun diye. Makyaj yapmayı sevmiyorum derdi. Tamam makyaj yapma, maskeyle ne alakası var? Yok maske yapmayınca illaki makyaj yapmam lazım. O yüzden makyaj yapmaktan kurtulmanın yolu maske takmak diyordu. Öyleleri de var. Onun haricinde evet annem bir şey olmaz. Onlar, aa öyle yapma annem. Ellerini pampan yap.
だけどしない。
İyi öyle. Öyleleri. Evet anneciğim.
Öyleleri de var arkadaşlar. Bir de hasta olduklarında takanlar oluyor. Bu normal. Yani hastalığını başkasına geçirmemek için, öksürdüğü zaman falan başkasına geçirmemek için maske takanlar vardı zaten koronadan önce. Korona geldi, maske takalım olayı başladı ve bütün Japonlar maskelendi. Böylece arkadaşlar.
お餅作って。
Ve Japonlar biliyorsunuz kurallara uyan insanlar. Yani kural aslında yazılı bir kural yok tabii ki.
はい、もぐを入れる。
Sadece işte hükümet diyor ki şöyle şöyle takalım, şu alanlarda takalım, kapalı alanlarda takalım, açık alanlarda şöyle yapalım diye.
もぐもぐ。も ぐもぐ。もぐ。
Bütün Japonlar da buna uyuyorlardı.
柔らかく取ってよ、セリンが入れたの。
Şimdiye kadar arkadaşlar birçok kez kural değişti.
取 って柔ら。
Bu koronanın şeyine göre işte korona çoğaldığı zaman ya da azaldığı zamana göre değişti.
大丈夫よ。柔らかく 取って。セリンが取った部分。ね。
İlk başlarda tabii ki hep her yerde, nerede olursanız olun, açık havada olun, kapalı alanda olun, işte konuşurken olun, konuşmuyorken olun, her zaman maske takmak zorundaydınız.
わ かった？取るよ。はい。取 って。
Sonra arkadaşlar biraz daha gevşedi bu kural.
うわ。
Ne oldu?
てんてんてんてんて んてん。
İşte dışarıdayken ve konuşmuyorken, birisiyle yan yana gezmiyorken, aranızda ya da 2 metre mesafe varken maske takmanıza gerek yok dendi.
よし、る。はい。はい。ぎ、ぎ、ぎ、ぎ。
Sadece kapalı alanlarda takacaksınız dendi. Sonra gene değişti değişti ve 13 Mart'tan sonra arkadaşlar kural şöyle oldu.
入れないで、これでして。柔らかいので、ぐやぐやして。
İsteyen maske taksın, istemeyen maske takmasın.
取らないで、今ぐやぐや。
Yani kapalı alanda da olsanız, açık alanda da olsanız maske takıp takmamak size kalmış duruma geldi.
そ う かくして。だよ。
Ve birçok yerde aslında bu bence soruna yol açacak gibi duruyor. Çünkü arkadaşlar bizim gittiğimiz bu oyun alanları var ya, orada maske takmak zorunlu değil aslında. Yani Japonlar zorunlu tutmuyorlar hiçbir zaman. Sadece ne diyorlar? Maske takalım, maskenizi takmanızı istiyoruz gibi hani böyle ricada bulunuyorlar zaten. Ve siz o ricaya uyuyorsunuz ya da uymayacaksınız, gelmiyorsunuz o mekana. Böyle ama bundan sonra ne olacak? Öyle bir şey diyemeyecekler. Yani maskenizi takar mısınız lütfen diyemeyecekleri için maske takmayan Japonlar da özellikle bu adadaki insanlar maske takmayı çok sevmiyorlar. Çünkü hem çok sıcak oluyor, bundan sonraki mevsim zaten çok sıcak. Hem de burası biraz arkadaşlar bize benziyor.
でき た部分。
Yani Japon adalarının
できた部分こっち。
aman boşver ya ne olacak havasındalar.
できた。
O yüzden bakalım neler olacak. Aksine arkadaşlar takmayı düşünen Japonlar da var. Çünkü mesela kızımın arkadaşının annesi var.
柔 らかくて冷 たいお餅。
Çok titiz. Böyle hastalıktan o kadar korkuyor ki dışarıda bile, yani bu havalar sıcak gayet, dışarıdayız. Aramızda 2 metre mesafe var vesaire. Ona rağmen maske takıyor. Çocuklarına da taktırıyor. Yani düşünün 3-4 yaşında çocuk zorla maske takıyor. İşte dans kursuna geliyor. Dans kursunda da maske takıyor. Yani hani öyle kişiler de var. Yani maske takmak isteyen insanlar da var. Ve böyle bu sefer ne olacak? Maske takmak zorunlu olmadığı için, daha doğrusu maske takınız ricası olmadığı için Çoğunlukla insanlar takmayacak büyük ihtimal. Çünkü zaten takmayı seven insan az. Öyle olunca bu sefer takmayı seven insanlar takılmadığı için o ortamlara girmek istemeyecek haliyle. Bu da birazcık sorun yaratacak gibi gözüküyor. İnşallah Japonlar da maske sorununu bizim gibi, biz mesela nasıl takmadık, bize her şey boş ver. İki taktık, iki takmadık, bir taktık, bir takmadık. Bizim gibi değiller ya Japonlar işte. Kurallara uyuyorlar. Kural da değil zaten. Yazılı bir kural da yok. Şey de yok. Sadece rica ediyorlar. Ricalara uyuyorlar. Tabii arkadaşlar kötü tarafı da var. Yani biz mesela küçük yerlerde yaşadığımız için belki fazla yaşamadık ya da bilmiyoruz, tecrübe etmedik. Ama büyük şehirlerde özellikle trenlerde veya işte toplu taşıma araçlarında diyelim ki maskenizi unuttunuz ya da maske takmıyorsunuz. Hemen böyle bakıyorlarmış, şey yapıyorlarmış. Ama bazı iyi Japonlar da var. Mesela benim eşimin babası işe giderken unutmuş maskesini trende. Böyle eliyle kapatmış yazık insanlar bakacak diye. Ondan sonra bir Japon da demiş ki maskeniz mi yok? Ben verebilirim, bende fazla var. Teşekkür etmiş, almış. Yani hani öyle insanlar da var. Maskesi yok diye adama maske verenler de var. İşte maskesi yok diye böyle bakanlar da var. Mış da değişik değişik Japon var. Bilmiyorum yani ben çok öyle bir şey yaşamadım. Hani maske takmadığım için bir şey oldu falan filan. Gerçi taktım zaten her yerde de. Ya da maske takmayan için bir şey söylendiğini de fazla duymadım. Ama aksine dediğim gibi <laughs> maske takmak zorunda olduğumuz için oraya gitmeyen Japon'u da duydum yani. O da var. Değişik. Bakalım 13 Mart'tan sonra hayatımızda neler değişecek? Maskesiz hayata dönebilecek miyiz? Dönemeyecek miyiz? Ama ben dışarıda takmayı düşünmüyorum. Bazı toplu yerlerde bakarım duruma göre. Çok insan, 10 kişi varsa 8'i takmışsa ben de takarım. Ama 10 kişi var, 8'i takmamışsa ben de takmam. Yani ona göre bakarım etrafa, duruma göre. Ama dışarıda takmam zaten, hava çünkü çok sıcak oldu. Çok sıcak olmaya başladı daha doğrusu. O yüzden ben dışarıda no diyorum yani. <laughs> Sizde durumlar nasıl? Tabii sormama gerek yok. Maske muske kalmadı. Gerçi hastanelerde falan takılıyordur halva ya da uçaklarda. İnşallah diyorum. Çünkü öyle yerlerde hastalığın geçme ihtimali çok yüksek. Ki zaten maske sadece koronadan korumuyor arkadaşlar. Diğer grip, nezle, bir türlü hastalıklardan da koruyor deniyor. O yüzden aslında ben seviyordum çok böyle diretilmediği sürece. İyi bir şey. Bir de bizim insanlarımız iç içe giriyor biliyorsunuz. Aman içimize dışımıza, hastayken, hasta değilken vesaire. Ne benden insana hastalık bulaşsın ne de ondan bana hastalık bulaşsın. Ben öyle o kafadayım. O yüzden Japonya bana göre en iyi ama kimseden bir şey gelmiyor. Benden de kimseye bir şey gitmiyor yani. Dediğim gibi 13 Mart'tan sonra hayatımızda neler değişecek tekrar size haber ederim. Japonya'dan Ishigaki Adası'nın, daha doğrusu Japonya'da, yani ben Ishigakijima Adası'nda yaşadığım için Japonya'dan biraz uzağım. Tokyo'dan 2000 kilometre uzaklıktayım en azından. O yüzden bizdeki kurallarla Tokyo'daki kurallar farklı olabilir. Ben Japonya Japonya diye anlatıyorum ama köyde yaşadığım için bizim buradaki hayatla Tokyo'daki hayat çok farklı. O yüzden beni çok şey yapmayın yani böyle <laughs> Bir kulağınızdan girsin, bir kulağınızdan çıksın dediklerim Japonya'da böyleymiş, öyleymiş demeyin. Çünkü belli olmaz bu işler. Köydeyiz yani, yapacak bir şey yok. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.